Geç Jura dönemi, dünya üzerinde yürüyen en büyük yaratıklardan bazılarının hüküm sürdüğü bir dönemdi. Bu devler arasında adı paleontoloji salonlarında yankılanan bir dinozor olan Diplodocus da vardı. Diplodocus, yaklaşık 154 ila 150 milyon yıl önce dünyada dolaşıyordu. Devasa boyutu ve benzersiz özellikleri hem bilim insanlarının hem de dinozor meraklılarının hayal gücünü cezbetmiştir. Diplodocus, çift kiriş anlamına gelir ve adını kuyruğunun altında bulunan benzersiz çift kirişli şevron kemiklerinden alır. Bu kemikler, doğanın harikası olan muazzam kuyruğu için önemli bir destek sağlıyordu. Dinozorun toplam uzunluğunun yarısından fazlasını aşan kuyruk, uzun boynuna karşı bir denge görevi görerek Diplodocus'un dengesini korumasını sağlıyordu. Diplodocus'un keşfi, dinozor morfolojisi ve davranışı anlayışımızda bir dönüm noktası oldu. Benzersiz iskelet yapısı, özellikle de uzun boynu ve kuyruğu, bu tarih öncesi devlerin biyomekaniğine dair değerli bilgiler sağladı. Diplodocus, bazı bireyleri 90 fit uzunluğa ulaşan gerçek bir Jura deviydi. Bu muazzam boyut, Diplodocus'u şimdiye kadar var olan en uzun kara hayvanlarından biri yaptı. Ağırlığı yaklaşık 12 ton olarak tahmin ediliyordu. Bu da iki yetişkin Afrika filinin ağırlığına eşdeğer. Diplodocus'un en çarpıcı özelliklerinden biri, inanılmaz derecede uzun boynuydu. Uzamış omurlardan oluşan bu dikkat çekici boyun 26 fit uzunluğa ulaşabiliyordu. Omurlar, geniş bir hareket yelpazesine izin verecek şekilde birbirine bağlıydı ve Diplodocus'un çeşitli yüksekliklerdeki bitki örtüsünü otlamasını sağlıyordu. Bu esneklik aynı zamanda Diplodocus'un boynunu savunma amaçlı kullanmış olabileceğini, potansiyel olarak kafasıyla güçlü kırbaç benzeri darbeler indirebileceğini düşündürüyor. Diplodocus, ön bacakları arka bacaklarından biraz daha kısa olan dört sağlam bacak üzerinde duruyordu ve bu da ona yatay bir duruş veriyordu. Bu duruş, uzun boynuyla birleştiğinde, Diplodocus'un alçak bitki örtüsünü otlamasına ve ağaçların daha yükseğine ulaşmasına olanak sağlıyordu. Ayakları geniş ve yastıklıydı ve devasa ağırlığı için denge ve destek sağlıyordu. Bu adaptasyonlar, Diplodocus'un anatomisinin otçul yaşam tarzına ne kadar mükemmel bir şekilde uygun olduğunun dikkat çekici bir şekilde altını çiziyor. Diplodocus'un muazzam boyutu, otçul bir beslenmeyi gerektiriyordu ve anatomisi, büyük miktarlarda bitki maddesi tüketmek için mükemmel bir şekilde uyarlanmıştı. Bu dikey beslenme aralığı, Diplodocus'a Jura manzarasında önemli bir avantaj sağladı ve diğer otçulların ulaşamadığı besin kaynaklarına erişmesine olanak tanıdı.
Öğütmek için tasarlanmış azı dişleri yerine Diplodocus'un çenelerinin önünde bulunan sıra sıra çivi benzeri dişleri vardı. Bu dişler çiğnemek için tasarlanmamış olsa da Diplodocus muhtemelen yiyeceğini bütün olarak yutuyor ve sindirime yardımcı olmak için gastrolitlere veya mide taşlarına güveniyordu. Birçok otçul dinozor tarafından yutulan bu taşlar, tıpkı modern kuşlardaki taşlıklar gibi midedeki bitki maddesinin öğütülmesine yardımcı oluyordu. Diplodocus'un diyeti muhtemelen eğrelti otları, sikatlar ve kozalaklı ağaçlar dahil olmak üzere çeşitli bitkilerden oluşuyordu. Bu bitkiler Jura döneminde boldu ve Diplodocus'a bol miktarda yiyecek sağlıyordu. Diplodocus'un fosilleşmiş kalıntıları, öncelikle Kuzey Amerika'da Morrison Formasyonu olarak bilinen bir bölgede keşfedildi. Colorado, Montana, Utah ve Wyoming dahil olmak üzere birkaç eyalete yayılan bu geniş jeolojik oluşum, geç Jura döneminden zengin bir fosil kanıtı dokusu sunmaktadır. Morrison Formasyonu, Diplodocus'un evi olan ortamın canlı bir resmini çiziyor. Geç Jura döneminde Morrison Formasyonu, sığ deniz ve alüvyal tortuların bir karışımı ile karakterize edildi. Bu, Diplodocus'un nehirler, göller ve taşkın yatakları ile serpiştirilmiş bir manzarada yaşadığını gösteriyor. İklim muhtemelen sıcak ve nemliydi ve çeşitli bitki ve hayvan yaşamını destekliyordu. Morrison Formasyonu sadece Diplodocus'a değil, aynı zamanda çeşitli başka dinozor türlerine de ev sahipliği yapıyordu. Bunlar arasında Brachiosaurus ve Apatosaurus gibi ikonik devlerin yanı sıra Allosaurus ve Ceratosaurus gibi korkunç yırtıcılar da vardı. Bu zengin ekosistem, Diplodocus'un yaşamı ve evrimi için dinamik bir zemin hazırladı ve hem av hem de yırtıcı ile etkileşimlerini şekillendirdi. Diplodocus, devasa boyutuna rağmen Allosaurus ve Ceratosaurus gibi yırtıcıların oluşturduğu tehditlere karşı bağışıklık kazanmamıştı. Keskin dişleri ve güçlü çeneleriyle donanmış bu etoburlar, özellikle genç veya daha zayıf bireyler olmak üzere Diplodocus gibi otçullar için sürekli bir tehlike oluşturuyordu. Bu tehditlere karşı koymak için Diplodocus muhtemelen boyut ve savunma yeteneklerinin bir kombinasyonuna güveniyordu. Diplodocus muhtemelen sürüler halinde seyahat ediyordu ve bu da sayıların güvenliğini sağlıyordu. Sürüler, savunmasız gençleri korumak için özellikle avantajlı olurdu. Bir grup halinde hareket etmek, yırtıcıların bireyleri izole etmesini ve onlara saldırmasını zorlaştırır ve tüm sürünün hayatta kalma şansını artırırdı.
İlk Diplodocus fosilleri 1877'de ABD'nin Colorado eyaletinde S.W. Williston tarafından keşfedildi. Bu keşif, bu görkemli yaratığa olan hayranlığımızın başlangıcını işaret etti ve Jura döneminin dünyasına bir pencere açtı. En önemli Diplodocus keşiflerinden biri, 1899'da Wyoming'deki Morrison formasyonunda gerçekleşti. Jacob L. Wortman liderliğindeki bir ekip tarafından ortaya çıkarılan bu neredeyse eksiksiz iskelet, Diplodocus'un anatomisi hakkında zengin bilgiler sağladı. Yavrulardan yetişkinlere kadar çeşitli gelişim aşamalarındaki Diplodocus fosillerinin keşfi, bu devasa yaratıkların büyüme kalıplarına dair paha biçilmez bilgiler sağladı. Bu fosiller, paleontologların Diplodocus'un yavrulardan yükselen yetişkinlere nasıl geliştiğinin ayrıntılı bir şekilde anlaşılmasını sağladı ve yaşamlarını karakterize eden inanılmaz büyüme ve adaptasyon yolculuğunu ortaya koydu. Diplodocus'un keşfi ve incelenmesi, paleontoloji alanı üzerinde derin bir etkiye sahipti. Diplodocus, bu uzun boyunlu devlerin anatomisi, biyomekaniği ve davranışı hakkında önemli bilgiler sağlayarak sauropod evrimini anlamamızda bir temel taşı haline geldi. Fosilleri, bilim insanlarının sauropodların evrimsel soyunu izlemelerine olanak tanıdı ve milyonlarca yıl boyunca kökenleri ve çeşitlenmelerine ışık tuttu. Diplodocus, ayrıca dinozor ekosistemlerini anlamamızda da önemli bir rol oynadı. Hem otçullar hem de etoburlar olan diğer dinozor türlerinin yanında Diplodocus'un keşfi, paleontologların geç Jura döneminde var olan karmaşık yaşam ağını yeniden inşa etmelerine yardımcı oldu. Bu rekonstrüksiyonlar, çeşitli türler arasındaki etkileşimleri ve evrimlerini şekillendiren çevresel faktörleri ortaya koyarak kayıp bir dünyaya bir bakış sunuyor. Dahası, Diplodocus, bilimsel keşif ve keşfi körükleyen dinozorlara olan hayranlığı ateşleyerek halkın hayal gücünü ele geçirdi. Diplodocus'u gerçekten hayata geçiren görselleştirme gücüdür. Sanatçıların ve bilim insanlarının ortak çabaları sayesinde artık Diplodocus'un Jura manzarasında zarif bir şekilde hareket ettiğini hayal edebiliyoruz. Titiz bilimsel araştırmalara dayanan bu görselleştirmeler yalnızca fiziksel biçimini değil, aynı zamanda davranışına ve çevresiyle etkileşimlerine de bir bakış sunuyor. Bir Diplodocus sürüsü geçerken tarih öncesi bir nehrin kıyısında durduğunuzu hayal edin. Sağlam uzuvlar tarafından desteklenen devasa vücutları, çamurlu zeminde derin izler oluşturuyor. Yüksekte tutulan uzun boyunları, fosil kanıtlarına dayanan ve biyomekanik ve ekoloji anlayışımızla bilgilendirilen bu görselleştirmeler bizi milyonlarca yıl öncesine götürüyor.
Diplodocus'un ihtişamını ilk elden görmemize, ölçeğini, gücünü ve dünyadaki yaşamın büyük dokusundaki benzersiz yerini takdir etmemize olanak tanıyorlar. Keşfi, uzak geçmişi anlama tutkusunu ateşledi. Nesiller boyu bilim insanlarına ilham verdi ve halkın hayal gücünü cezbetti. Devasa boyutundan benzersiz iskelet yapısına kadar Diplodocus, sauropod dinozorların anatomisi, davranışı ve evrimi hakkında paha biçilmez bilgiler sağladı. Diplodocus'un fosilleşmiş kalıntılarını ortaya çıkarmaya ve incelemeye devam ettikçe, dünyadaki yaşamın birbirine bağlılığını daha derin bir şekilde anlıyoruz.